Yani benim adımı, fotoğraflarımı gördüğünüzde de yani çoğu insanın ya bu adam yapmamıştır, kesinlikle bu adam yapmamıştır diyenleri biliyorum. Benden daha çok emin olanlar vardır yani ya. Hiç konuşmaya, kendimi açıklamaya, ifade etmeye lüzumum yok. Onur Sermik çıktı kardeşim, merak edenlere. Dostumuz, kardeşimiz o da. Yanlışa düşen yanlışının cezasını çeksin baba. Her zaman söylüyorum. Bizim anamız ağlayacağına yapanların anası ağlasın. Her zaman söylüyorum. Türk milletinin adaleti kuvvetlidir. Nasıl Onur'un her yerde boy boy fotoğrafı olduğunda devletten kimse çalamaz diyordu. Şimdi herkes düşünsün yani. Madem devletten kimse çalamazdı, bu adam suçlu, niye salındı? Yayıncılar, destekçiler, iade yapanlar, koca bir operasyon var. Suçlu olan da suçsuz olan da ifadeye çağrıldı. Biriyle küçük bir telefon konuşman geçtiyse bile ya bu iade yapıyordur lan bence dediysen bile herkesi çağırdılar. Milletin günahını aldılar çoğu. Herkes günahını aldı. Eyvallah abi. Oğlum herkesin seveni var, ailesi var, dostu var lan. Yakışıyor mu? İpneler burada millet gittiğinde herkes konuşmuş arkasından. Çoğu kişi çıkar arkadaşlar. Hedefler belli yani. Çoğu kişi çıkar. Merak etmeyin.